1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı irmik, 2 yemek kaşığı kadar da un üzerine. Pembeleşmesi bu kadar olacak. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı da su. Bir su bardağı da şeker üzerine. Yarım çay bardağı kadar da badem ya da ceviz, ne varsa evinizde. Şöyle gözlenmeye başlayacak bak. Gözlenmeye başladığı an oluyor demektir bak. Pıt atıyor. Gözlenmeye başladığı an oluyor demektir. Helvamız oldu. Şimdi bunu soğumaya bırakacağız ve sonra kaselere alacağız. Tabaklara servis yapacağız. Evet, şimdi soğudu. Servislerimizi alıyoruz. Şimdi üzerine dondurmalarımızı koyacağız. Şöyle. Ve de şöyle. Evet. Servise hazırdır.